Günaydın arkadaşlar. Bugün benimle bir günümü çekiyoruz. Şimdi yatağımı düzelteceğim. Şimdi de elbise seçelim. Ah, acaba hangisini giysem ki? Bu sarıyı mı giyeyim arkadaşlar? Bilmiyorum. Bunu mu giyeyim? Kararsız kaldım arkadaşlar. Bunu giyeyim ya ablam. Ha? Madalyan varmış üzerinde. Evet, atıyorum şimdi arkadaşlar. Sihirle giyineceğim. Wow! Evet arkadaşlar, giyindim. Hadi gelin şimdi kahvaltı yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi kahvaltı yapacağım. Bugün canım Nesquik yemek istiyor. Evet. Şimdi burada. Gorilim. Ne? Arkadaşlar, hangi tabakta yiyeyim ki? Çok güzel tabak var. Ben en çok bu tabağı seviyorum Nesquik yemekte. Nesquik'imi hazırlıyorum. İlk önce süt koyacağım. Evet. Hop. Bu kadarı bana yeterli ya. Fazla döktüm. Neyse. Boş verelim biz şimdi. Bitiririm ben zaten. Ay, direkt dökeyim gitsin ya. Büyük kaşık tabii ki. Yeni yeni. Gelin. Dökmeden. Yavaş yavaş. Tamam. Çok güzel arkadaşlar. Videoma bakar mısınız? İçeriden 19 ama neyse. Aslında üzülüyorum. Mehtap Ziyagil. Tamam. Tadı çok güzelmiş. Arkadaşlar, bunu hüpletmeye bayılıyorum. Şimdi hüpleteceğim. Karnım doydu. Neyse, şimdi paten sürmek istiyorum ben.
Arkadaşlar, şimdi giyiyorum, evet. Şimdi ay, zar zor giyiyorum ya. Hiç buralarını açmadan. Çünkü kolaylık olsun diye. Hadi şimdi sürelim. Gelin benimle. Şimdi bu koridorda iki tur.
Eyvah, tavuklara yem vermeyi unuttum ben. Hemen koşup vermeliyim. Evet, yemleri aldım. Bakın şimdi tavuklara vereceğim. Üzerine de dökeceğim. Ah! Ay, korkuyorlar değil mi? Arkadaşlar şimdi bu küçük sepetime yumurtaları koyacağım. Hadi şimdi başlayalım koymaya. Gelin şimdi buraya. Bakın burada yumurtalar. Sadece iki tane almış. Arkadaşlar şansımıza bakın ya. İki tane var. Ama en azından yanmışlar. Çok güzel. Ama birazcık şey sanki birazcık ısınmış gibi. Arkadaşlar kitabımı okumam lazım. Tatil bile olsa derslerimizi ihmal etmemeliyiz. Hadi gelin şimdi birazcık yatağımda uzanarak kitap okuyacağım. Arkadaşlar heceleme okumayacağım. Tabii çünkü ben artık ikinci sınıfım diye bu kitabı okuyorum. Hadi gelin şimdi beraber okuyalım.
Hayvanlar kendilerine gösterilen ilgiyi asla karşılıksız bırakmaz. Bazılarınızın evinde bir hayvan olduğunu tahmin ediyorum. Yoksa bile çevremizde hayvan siz de hayvanların kendileri
Arya, bakkaldan ekmek alır mısın?
Arkadaşlar şimdi ben bakkaldan ekmek alacağım. Evet şimdi ben gidiyorum. Anne ekmeği aldım.
Arya, duyduğuma göre bir günlük vlog çekiyormuşsun.
Evet.
E o zaman bana da mangal yakmada yardımcı olur musun?
Olurum.
O zaman şu kömürü at bakalım ateşe. Hop.
Attık.
Şimdi mangalımızı yakalım. Bana yardım edecek misin?
Edeceğim.
Bunu da vloguna dahil edersin.
Ne getireyim?
Şimdilik ateşimizi yakacağız. Ateşimiz hazır olsun, sonra etimizi getireceğiz.
Ama susadım ben.
Susadın mı?
Geliyorum.
Tamam.
Arkadaşlar evet şimdi mangalı koydum. Şimdi yapıyorum.
Sofrayı da kurduk arkaya.
Kardeşime de bir tane abur cubur aldık. Ben de bir tane cips aldım. Onu yemekten sonra bir deneriz. Birazcık abur cubur yiyeceğiz. Evet. Yapıyorum, canım çok çekti. Ama bak ben bir tane kanatı gördüm. Burasında şey vardı arkadaşlar. Tüy. Tavuk tüyü. Arkadaşlar uyumadan önce mutlaka dişlerimizi fırçalıyoruz. Tamam ama bu acı.
Ama hepimiz onlardan kullanıyoruz.
Arkadaşlar şimdi uyku pijamalarımı giyiyorum yani. Üstümü işte, sonra uyuyorum. Evet, bunu giyeceğim. Şöyle. Şimdi giyiyorum sihirli pijamalarımı. Evet arkadaşlar, giyindim bakayım. Evet, artık uyuyorum. Ay, bilemedim.